Selamlar, bugün çok güzel iki maçla sizlerleyim. İlk maçımızda Gwen oynayacağız. AP karakterlerle ayrı ittirme nasıl yapılır bunu öğreneceksiniz. İkinci maçımızda da iki tane Challenger'a karşı Shen oynuyorum. Shen'le zaten kazanma oranımızı biliyorsunuz. Yukarılara doğru gidiyor. Aynı zamanda Grandmaster olduk. Hazırsanız maçlara geçelim. Şimdiden like'ını atmayı unutma. Maçtayız. Şimdi arkadaşlar kulelere 500-500 vurduğunuzu düşünün. Bunu 2.5 saldırı hızıyla yaptığınızı düşünün. Hazırsanız videoya geçiyoruz. Bugün ne yapacağız? AP karakterlerle ayrı ittirme yapacağız. AP karakterler kuleye fazladan vuruyor. Üzerine Lich Bane alacağım. E yeteneğini bastım, büyü hasarı geliyor. Buradan büyü hasarı geliyor. Nashor'un dişi alacağız. Omurga kıran çekeceğiz. Rakiplerin bir güzel içinden geçeceğiz. Gwen nasıl oynanır? 1v9 oyun nasıl taşınır? Kombolar nasıl yapılır? Hepsini anlatacağım. Karşımızda Wukong var. Girdim ve şahzilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Arkadaşlar yeni uyandım. Günün ilk oyunu bakalım nasıl olacak. Takım savaşına gitmek diye bir şey yok. Sadece kazanacağız. Yemek yediğini görüyorum, afiyet olsun. Halen videoya like atmadıysan like'ını atarak destekleyebilirsin. Wukong'umuzun arkasından gidelim. İlk Q'muzu açtık bak. Düz vurmaya devam etsin. Sıkıntı yok. Ama çok yürüyor ya. Potumuzu bastık. Ignite var elemanda. İyi mi takasladık anlamadım ya. Şu an Ignite'le bir anda atlayabilir. Allah Allah Allah, ne yaptım ben? Yeni uyanan taowb, ne pot bastım. Ne totem atabildim. Totem buraya attım çünkü. Neyse, üstünlük bizde olacak şu an. Maymuncuk. Buradan kazanamazsın artık. Adam geldiğinde 4 level olacağız. Bayağı bir minyon üstünlüğümüz var. Sonrasında bir base atarız. Eşyalar alıp tekrardan geliriz. Abicim ben Gwen'in yeteneklerini hiçbir türlü bilmiyorum diyorsanız da hemen anlatayım. Bak altımızda bir şey var, görüyorsun, sürekli artıyor düz vuruş atınca. Bunun sayesinde Q'muz gerçek hasar atıyor ve canı az olan minyonları execute ediyor. Direkt öldürüyor. Potumuzu basalım ya. Ben burada oynayacağım Wukong'a. Aa, büyük minyon kaçırdım, inanılmaz. Mesela aldın Q'nu. Atamadık tabi. Öldük ya galiba. Aa, çıldıracağım. Arkadaşlar bak, büyük minyonu kaçırdım. Q'yu kaçırdım. Saçma sapan oynadım. Ne oluyor? Pasif sayesinde damage atıyorsun ya, iyileştiriyor seni. W çok güzel bir yetenek. Alanın içinde kimse sana dokunamıyor. E yeteneğiyle Q yeteneğini yönlendirebiliyorsun. Aatrox gibi. Öğrenmeniz gereken her şeyi öğrendiniz. Şimdi tekrardan kazanmaya başlayalım. İlk söylediğim bir şey vardı ya. Base atmalıyım falan dedim. Onu yapsam dümdüz kazanacağız lane'e. Wukong rakip ormana girmiş. Ne bileyim lan, base attı sandım. Halen ping atıyor bak. Ona tepki vermeyince daha da sinirleniyor. Bence herhangi bir insan o elemanın oraya gittiğini tahmin edemezdi ya. Map'te de görünmedi çünkü. En azından milyonda öndeyiz ya. Kendimizi kandıralım bir. 32 milyon, 19 milyon. Çok uzun takaslamayacağız, böyle kısa kısa. İki düz vuruş attım, sonra Q attım fark ettiyseniz.
Güzel. Adam çok agresif oynuyor ya. Oğlum ben yeni uyandım, dur. Sakin ol. Burada da base atmak zorundayım ama wave geldi. Tamam, base'i koydum. Geldim, kara mühürümü çektim. Ayakkabımı aldım. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur, mutlusunuzdur. Dün video çekmeye çalıştım 6 saat falan. Bir tane video çıkaramadım. O yüzden bu videonun kesinlikle çıkması lazım. Şunları alması lazım. Bu arada 7 level eleman 5 level. Çok güzel fark attık ha. Yani elemanın ormana gitmesi onun için kötü oldu. Ucundan değdirdik yine. Bak bu menzil olayını birazcık anlarsanız karakterinizle her oyunu taşırsınız. Ben bir de atlayacağım. 6 level oldu ama. Sırf zırh büyü direnci gelsin diye orada W'muzu bastık. İlerleyelim. Ama yani olmaz ki böyle. Kule altını da alamadık. Bu Kong'un Ignite'ı bence döndü. Nasıl yapacağız be maymun? Oo, ne yaptım lan böyle? Kesebileceğime inanıyordum ama yani ucundan böyle sanki kesemeyeceğim gibi de hissettim ve sonunda double kill attık. Bunları halen almıyoruz.
I certainly endured far worse.
Tamam, bir hızlıdan base atalım. Ben gidip en azından bir tanesini almayı deneyeceğim ya. Zaten Kayn'ın yerini gördük. Hepsini alırmışız lan aslında. Arkadaşlar bunu yaparken ultimizi verdik. Kule altınlarına veriyoruz. Ormancının görevini her zaman ben yapmak zorundayım. Kaçırdığım milyonlara bakın ya. Neyse sıkıntı yok. Bir base daha atalım. Nashor'un dişi bitsin. Bu arada ayın 27'sinde Ankara'dayım. Önceki videolarda söylemişimdir. Yeniden söyleyeyim. Beni görmek isterseniz Pixel Ankara'ya buyurun gelin. Tabi yaşınız büyükse. Büyük ihtimalle 20 yaş üzeri alıyorlardır mekana. Bilet fiyatı da pahalı değildi. Geldik maymun. 5 altın. Takıma bakalım. Bir Master'imiz dümdüz oynuyor. Midimiz 1-2. Bot lane'imiz çok fazla ölmüş. Burada da kule altını almayı denerim ama. Direkt ulti atar. Hadi Master için birazcık oyuna katıl ya.
Güzelce kestik. Ignite'ın ultisinin her şeyini aldım. Armor ayakkabısı alıyoruz ya, karakterimiz coşuyor. Lütfen arkadaşlar, karşınıza düz duran bir karakter varsa armor ayakkabısı alın. Bitir dostum dedi. Top open. Kardeşimiz güzelce bir feedledi. Sonrasında top open dedi. Arkadaşlar iki tane Nike ayakkabı aldım. Fiyatlar ne kadar pahalı ya. Ben en son ayakkabı aldığımda 1600 lira falandı. Şu an 5000 liralara çıkmış. Şimdi çalıdan bekliyor Wukong. Yo, mid de gördük. Bedavadan 700 altın. Aldığımız kurtçuklar sayesinde kuleyi çok rahat indireceğiz. Bir tane ormancı pireniz varsa kurtçukları aldırın. Sonrasında oyunda kule diye bir şey kalmıyor bak.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
Güzelce öldürdüm. Baksana minyonları da biçtik. 126 CS dakika 13.54. 14 olduğunda 140 CS'imiz olursa harika olur. Şuraya uzak görüş. Caitlyn geldi. Gidip vadi alalım o zaman. Master Leşsin oyunumu mahvettin. Master'ın öyle olduğunu herkes bilmiyor muydu ya zaten?
A summoner has disconnected.
Rakan'a bak lan, vadiyle dövüşüyor. Tamamdır, vadi aranı da bitirdim. Bir tane daha armor çektik. Teleportumuzu attık. Buradan da tarayıcı alacağım. Oğlum minyonları tutuyor, tipe bak ya. Tristana da AFK bu arada.
Ally has been slain.
Lütfen çalma Mastery'i. 450 altın mid gidiyor. Oğlum. Takımda herkes Mastery'i giydiriyor. Ben de taşıyacağım, AFK kalmayın yazıyorum. Adamlar AFK kalıyor bildiğin. Buradan da bir 700 altın.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. An enemy is unstoppable. An enemy has been slain.
Enemy niye unstoppable? Yapmayın bunu.
An ally has been slain.
Aa, arkadaşlar çok zor bir oyundayız. 11-4-1. Mece'yi alalım mı? Hadi alalım lan. Buradan da armor çekeceğim. Tristana'ya bir yine yalvardık. Oyna şu oyunu alacağız falan diye.
An enemy has been slain. Shut down.
Agam beni salsan zaten taşırım ya. Burada kaç kişi çökecek üzerimize? Rakan geldi bile.
Flash'ımızın bir gelmesi lazım.
Shut down. An enemy has been slain.
Öldü, güzel. Ama shutdown'ı niye aldın Xerath'cığım? Yok, takım bot lane'i de ittirmiyor. Randuin çekildi. Sanırım bir tane de büyü direnci eşyası almam lazım. O da muhtemelen ruh gömleği falan olacak.
Legendary.
Güzel. Tamam, Rakan gitti.
Ally has been slain.
Yürüyemiyorum. O ne lan? Mist'in içindeyim ama. Aha, öldüler, güzel. Abi şunu öldüğüme inanamıyorum ya. Hadi ufaktan omurga kırana da başlayalım o zaman. Selam Kayn, geldim. Sen de hala videoya like atmadıysa like'ını atarak destekleyebilir. TaoWB kanalının yükselmesini sağlayabilirsin. Oradan bir ilerleyeceğiz. Bir tane milyonla gidiyorum bu arada. Bir milyonla ayrı ittirme. Tekrardan taptan ilerleyeceğiz ama büyük ihtimalle 100 kişi gelecektir. Beyler lane itin dedim. Baksana ben ittirmeye çalışıyorum, salmıyorlar beni. Lan şu eleman öldü, KD eşyalarını almış. Bayağı hasar çıkaracaktır. İnhibitörü açtığımda tüm sıkıntılarımız çözülecek.
Shut down. Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy.
Güzel oldu.
Your team has destroyed an inhibitor.
Bu elemanda halen bir şeyler var ya. Bak adamların birini öldürdüm. Birisi bende. Barona ejdere girmeleri lazım. Buradan altınımızı alalım. Güzel. Arkalarından gideceğim.
You have slain an enemy.
Of, çok dip girdim.
Killing spree.
Çok dip girdik. Sıkıntı yok. Omurga kıranı da bitirdim.
An ally has been
Ya şunun ölüşe baksana. Dakika 24 olmuş. Gidip midde Syndra'ya solo kill veriyor ya. Ya bir yandan da diyorum arkadaşlar Rabadon mu çeksek? Ben bunu sattım, Rabadon aldım ya. Mastery sana yardım pingini attım.
See me.
Saniyeler içinde almamız gerekiyor.
An ally has been slain.
Aldık baronu, güzel.
I heard something. You are bad. They said it. I heard something.
Bir base daha atacağım. Şunu almam gerekiyor. Buradan da bota bir teleport. Tapa çıkın, bana gelmeyin. İtin tapı dedim. Son zamanlarda bu arada videoları çok güzel destekliyorsunuz. Yorumlarınız, like'larınızı da çok teşekkür ediyorum tekrardan. Boyun fazla tryhard'ım. Kazandırmak istiyorum. Kaybetmek üzereyiz çünkü.
An ally has been slain.
Odaklandığım için kusura bakmayın. Bunun arkasına bir tane de Shen maçı atacağım. Orada da Challenger bir elemana karşı oynuyoruz. Sanırım oyun bitti.
Enemy triple.
Challenger bir eleman değil. Challenger 2 elemana karşı oynuyorum.
And I won't ever forget it.
Harbi vurduk ya.
Destroyed. You have slain an enemy.
Arkadaşlar 4-7, 4-7, 4-10 böyle bir oyunu kazanıyoruz.
Ah be. Şunu satsam, buradan bunu alsam. 800 AP Gwen sorunsalı. Hatta şunu da alalım da böyle. Omurga kıranımız var diyebilelim. Ama oyun bitmiyor lan. Arkadaşlar bakın, normal build'iniz şöyle. Aynısı bildiğin. Şunun yerine ayakkabınız var. Bunun yerine de omurga kıranınız var. Bence baya güzel bir şey başardık ha şu an. 8-17 oynayan bot lane'i taşıdık. Bu adam 4-8 sürekli ölmeye devam ediyorlar. Bir karışım da alıp koşuyorum. Burada bir takım savaşı yapıldı mı? Üf deldik lan. Üf üf üf, ne yapıyoruz? Yalnız 1v9 da böyle bir şeymiş değil mi? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl anladın oğlum? Bunlar ne yapıyor? Katarina izliyoruz yine. Tamam arkadaşlar, abartmayalım. Ufaktan oyunu bitirelim. Buradan da bir tane Phantom Dancer çektim. Gizlice gidip bitireceğim. Hatta teleport atalım şuraya.
An ally has been slain.
Yani şımarsak adamlar oyunu kazanacak. O yüzden şımarmak istemedim. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. Ayrı kittirmeci Gwen efsane oldu. Gwen ile S artı kazandık. 16-6-4, 20.000 altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 42.500'de koskocaman bir yükseleni bir güzel diktik. 3 tane honor geldi. Kulelere toplaması. Ooo, 26.700'le koskocaman bir gökdelenimiz bir güzel dikildi. Şimdi seni bir raporlayalım. Seni de bir raporlayalım. AFK da bekliyordu aynı zamanda. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Bu bizi güzel destekliyor. Yemek yiyenleri görüyorum, afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar Instagram'a bekliyorum. Bana mesaj atabilirsiniz. Görürsem direkt cevaplıyorum. İkinci kanalımız var. Buraya da abone olursanız çok tatlı olur. Bakın vlog videoları falan çekiyorum. Burada bir tane yemek videomuz var. Bayağı izlendi. Uzatmayacağım. Hazırsanız ikinci maça geçiyoruz. İkinci maçtayız. Challenger'lara karşı döktüreceğiz. Rakip takımda iki tane Challenger, iki tane Grandmaster var. Şöyle bir ustalıklarına bakalım. 120k, 107k Sylas'a karşı oynuyoruz. Şunu bir kapatayım. 54k, 107k bizim takım bu şekilde. Bugün arkadaşlar sizlere Shen oynayacağım ve rakip takımın içinden geçeceğiz. Ben artık bir Shen ustası oldum bu arada. Göstereyim size şöyle. 171 kazanma oranım var. KDA'ya bakın. Şu KDA'nın güzelliğine bakın. 6.3. Her oyun yani 6 kill almışım. 2 defa ölmüşüm. 12 asist yapmışım. Agresif oyuncu, baronun iyi kullanımı, iyi düellocu, minyon biçici falan filan bir sürü şey yazıyor. Hadi gelin takımlara bakalım. Ustalık 359 LP'yiz. 159 kazanma oranı. Agresif oyuncu, çıkma kule kocucu, minyon biçici. İlk oyun. Yine günün ilk oyunundayız. Ben günde bir tane oyun atıyorum. Grandmaster 606 LP. Taliyah Main, Evelynn ile Acemi. Bunun da ilk oyunu ve... Oha, 3 kişi bizim takımda otofil lan. Beni de otofilden sayabilirsiniz. Grandmaster 606, Grandmaster 480, Rakip takımda Grandmaster 384, Grandmaster 549, 167 kazanma oranı. Şampiyonluk 782, 155 kazanma oranı. Şampiyonluk 822 Taliyah sıralaması var. Ustalık 85. Haydi başlayalım. Doran kılıcını alacağız. İlerleyeceğiz. Taliyah 6.sı, Challenger 800. Böyle güzel bir maçı sizlere sunuyorum. Sizler de bir anda videoya like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Nautilus şuraya gelmiş olabilir. Ben biraz bekleyeceğim. Girdiğimi ve eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Bu arada Z top lane'miş lan. Güzel, sıkıntı yok. Kılıcımızı şöyle bir çekelim. Buradan transfer edeceğiz.
So I go.
Oyun başı hiçbir şey yapamaz. Keşke ikinciyi de vursaydım. Oyunun sesi az geliyor. Niye az geliyor anlamadım. Oğlum oyunda hiç ses yokmuş gibi, niye böyle? Birazdan anlarız arkadaşlar. Bir ayarı kısmış olabilirim. İkinci yetenek E'mizi açacağız. O minyona geleceksin sen.
With honor.
Vay be. Bu Challenger'dı değil mi? O Big Minyon'u sanki alamayacaksın ya. Alamadı, güzel. Güzel, sıkıntı yok. Sadece yavaş yavaş farmlayacağız. Zed'in içinden geçeceğim. Oyun çok konuşamazsam bana kızmayın. İkinci oyunda konuşuruz. Lane'imizi donduralım.
Press on.
Pot basmam mantıklı oldu mu ya? Bayağı üzdük ama elemanı. Güzel, flash'ını aldık. Burada yavaşça lane ittireceğiz. Oğlum kılıcı o kadar güzel kullanıyoruz ki. Adamı mahvettik.
With honor.
Rakip ormancı gelir mi? Geldi de. Orada kafasını nasıl karıştırdım ama. Lane'imizi donduracağız. Bayağı başarılı oynuyoruz. Yardım için bakıyoruz. Güzel.
So I go.
Çok iyiyiz abi. Zorlandım mı? Bence şu an zorlanmadım ama ilerleyen dakikalarda belki bizi zorlayabilir. Göreceğiz. Ping atalım şuraya. Ne yapacak artık biliyor musunuz? Canımızı indirmeye çalışıp sonrasında ulti atıp kesmeyi deneyecek. Ben de buna çok düşmek istemiyorum. Nautilus geldi.
Taliyah gördük. Bir fight izleyelim hadi. Zed'e cidden oynayamayacağım.
You have been slain.
Öldürürse baya güzel. Güzel.
Killing spree. You have been slain. Shut down.
Hadi Evelynn. Çok iyisin be. Zed bir tık çok fazla yardım aldı ya. Nautilus'un gelmesi, Taliyah'ın gelmesi.
An ally has been slain.
Fizz'imiz de öldü. Ulti ile birazcık daha fark yaratmam lazım.
Shut down.
Gayet güzel. Zed ve Kai'Sa'yı kesmemiz gerekiyor. Zed'i bir kesebilseydim oyun başında daha çok ulti atacaktık. Olmadı. Sağlık olsun. İlerlersem kesin öleceğim ya. Boş yere ölmek mantıksız arkadaşlar. Rakibe skor verince hem tecrübe puanı veriyorsun hem altın veriyorsun.
An enemy has been slain. Shut down. Your turret has been destroyed. An ally has been slain.
Lan. Nereye geldim anlayamadım. Aa, görev. İki dostumuzu öldürmeden önce Zed'i indirmemiz lazımmış. Ay ne yaptık ya. Bunu aldık. Buradan bir can eşyası daha. Alt koridora gidelim. Oradan ittirelim hadi. Güzel.
Godlike.
Güzel. Sanırım buradan da kazandık ya. Ben doğru yere yatırım yaptığımı düşünüyorum yani. Evelynn'e bayağı yardımcı olduk.
Your team has destroyed an
Hiç hoş değil. Hiç hoş değil.
An ally has been slain.
Baron'u verdik. Bir güzel öldü üzerine. Direkt niye bana attı lan her şeyi?
Slain.
Güzel oynadık burayı.
Ally has been slain. Double kill. An enemy has been slain. An ally.
Arkadaşlar geldik, ejder ruhunu alıyoruz. Bir de hızlı base çakacağım.
You have been slain.
Güzel, adam eksilttik. İki kişi bizde.
Double kill. Your team has destroyed an inhibitor. Shut down.
Abo, çok kötü oldu.
Enemy double kill. Shut down. An enemy has been slain.
Güzel. Güzel.
Ally has been slain.
An enemy has been slain.
Sanırım kazandık.
Shut down. Has destroyed a turret. Has destroyed a turret.
Sanırım kazandık arkadaşlar sonunda. Vallahi garip bir oyundu. Hiç eğlenmedim. <laughs> Ama bunu yine de ikinci, üçüncü oyun yaparım. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız, hep beraber görelim. Sakin kaldı atacağım bu elemana. Güzel oynadı. Artı 22 LP, 381 LP olduk. A eksi geldi. 2 4 13, 8900 altın, 11.700 hasar. Hiç oynamasam daha iyiydi ya. Bu nasıl oyun kardeşim? Arkadaşlar tekrardan Grandmaster olduk. Şöyle bir animasyonla bakalım. Muazzam. 381 LP'yiz. Ufaktan Challenger'a doğru kasıyorum. Yaklaşık bir 300 LP lazım. Yani 12 ya da 13 tane oyun üst üste kazanmam gerekiyor. Bence başarabiliriz. Arkadaşlar mükemmel bir gün geçiriyorsunuz. Like'ını atmayı unutma. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.